Evet, şu an sesim iyi geliyor. Güncelleme notlarına gelelim abi. Güncelleme notları hakkında bilgi alalım. yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi beş güncelleme notlarındayız. Ee, puzzle etkinliği var. Puzzle etkinlikte bazı değişiklikler var. yüz kilo, yüz N P aldığın zaman değişen şeyler var. Bunu toplamak biraz zor oluyor. Bazen coin harcadığında gelmeyebiliyor. Puzzle'ın boş sayfası. Kaos etkinliğini tamamlaman lazım. Puzzle'da yer almak için Border Defense veya Jurate Mountain etkinliğini tamamlaman lazım. Ya da F T etkinliğini tamamlayın. Düşmanı öldürerek yüz N P kazan. dört parçadan oluşan bir etkinlik bu. Buna göre puzzle tamamlanıyor. Tamam. Onun dışında kırmızı tavuk istilası var. Bunu hatırlıyorum ben. Bir tane takı veriyordu. Red amulet doğru. Kaç tane yer red amulet? on tane tüy alınca red amulet veriyordu. N P C Magic P'ye teslim etmeniz lazım. Buna teslim edeceksiniz. Nerede bu Magic P gösterelim. Artık okunuşu nasılsa. Nerede bu arkadaş? Julian McVie. Buna teslim edeceksiniz. Şurada teslim edince verecek. Onun dışında tüy dışında ne var? Et var. Et de altı dakika boyunca can ve mana değerinizi üç yüz arttırıyor. Belki kullanılabilir. Farm için biraz daha odaklı olmuş. Farm için işte bu beklenen etkinlik Full Moon Rift. Yeni serverlarda çarı olan yetmiş üstü çarı olanlara birebir mi? Full Moon Rift. Aynen. yirmi aşamadan oluşuyor. Doğru hatırladık. Etkinlikte ödülleri neymiş ona bakayım size onu söyleyeyim. Geç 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 geç. Old Strike Supply Box üç yüz elli. Ortalama yetmiş seksen kazanırsınız. Hiç olmazsa elli kazanırsınız. elli altmış. Da yüz yirmi yüz otuz diyelim biz size. Yani biraz geniş tabii. İki partinizle alakası var. Gelen attığınız novalarla alakası var. Çıkardığınız guardlarla alakası var. Etkinlik fena değil. Güzel etkinlik. Ödüllere bakalım. Ultra iki Supply Box veriyor. üç yüz elli tane. <clears throat> Jewel'e. Direkt Supply Box veriyor üç yüz elli tane. yüz tane Grace Von Good. Bu şeyle ilgili de arşivle ilgili çok word değil, beğenmiyorum. Bunlar tatlı olabilirsiniz. P K atanlar için iki yüz tanesini. Yani şöyle mantık yapabilirsiniz. Eğer bunları tatlı almayacaksınız. Alacaksınız birini alıp yedi gün sonra yeniden alabilirsiniz. Ya da hepsini toplayıp bir o gün mesela o andaki pazara ya da ortamın pazarına bakarsanız hangi toplam kaç sayı var mesela? bin tane var. dört tane bir box mı almak mantıklı? üç yüz elli taneye şey mi almak mantıklı? Onu bölüp o şekilde alabilirsiniz. üç hafta, üç buçuk hafta sonra bu etkinlik dört hafta boyunca devam edecek.
Onun dışında ne veriyormuş? Bu bak mesela Grace bak. Bu Grace of Mongod yani yüz tane aldığınız arşiv web'deki takı takas şeyi ne veriyormuş bakalım. Bir taneye H P S T R bir. beş taneye ekstra on def var. Bunlar Adventure var. Defans on patates abi bunlar. Belki bunu Warrior'lar için S T R beş alabilir. Onun dışında yok. Dex beş. Dex beşe gerek yok. Dex yedi görevi var. Şeydeki, e, Lunar var savaşına katılıp e, da bir tane birkaç tane görev var. Ondan Dex yedi görevi alıyorsunuz. Neymiş bu? Abi yaramadı bunlar ya. Bunlar çok böyle ekstra bir şey olacak ki değilsin. Yani girip para almak, kazanmak daha mantıklı burada. Tabii ki düşüş olacak ama çok büyük bir düşüş beklemiyorum. Yani şu an on bir on iki M bandındaysa en azından Pandora için on M, dokuz buçuk on M'e düşer. Yani daha fazla düşmez. Hatta elinizde stoklayıp bir ay sonra da satabilirsiniz daha fazla. Orası sizin de bileceğiniz iş. Full Moon Onun dışında puzzle'ı saydık. Güncellemenin genel notlarına bakıyoruz. I Love Knight Online'ın en büyük etkinliği bu. Kusura bakmayın, telefon çaldı. Ee, I Love Moon etkinliği var. Tamam mı? Şunu bir sessize alayım, telefondan aramasınlar salak salak. Dur bir saniye. Kusura bakmayın. I Love Moon etkinliği var. Tamam. yirmi dokuz bugünden itibaren gelecek ayın yirmi dokuzuna kadar yirmi kere I Love aldığınız zaman Ankara altlardaki yani şuradaki göstereyim size. Var mı? Varmış. Onu da göstereyim size, sıkıntı olmasın. Tamam. Geliyoruz yani. Buradan I Love etkinliğini alıp bir yazıyı aldığınız her gün bir kere alabiliyorsunuz. yirmi kere bunu aldığınızda görev sıfırlama geliyor. Bu karakter bazlı değil, account bazlı olacak. Tüm karakterlerinizi etkileyecek ya da serverda olan her karakterinizi etkileyecek. Tamam mı? İşte dört kere de sen de alabilirsin. on altı kere Felis'te alınca da sayıyor. Server fark etmiyor kısacası. Onun dışında asset etkinliği var. Onun dışında bir C S geldi galiba. Counter Strike Shield nerede? Onu göremiyorum şu anda. Hmm, buraya koymamışlar. Bir de on beş M C S artı üç veriyor. Ya falan kod etkinliği gibi on beş M takasla kutu açıyorsunuz. O geliyor. Aynı yerden. Bu şekilde güncelleme notları. Başka bir güncelleme notlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.